Hafız Dede, saçlarım tedavisi iyi geçtiği için adak dilemiştim sana. Bu kurbanı kesiyorum. Eline yüreğine sağlık. İlaçların çok iyi geldi. Teşekkür ediyorum. Bunu en kısa zamanda sana paket yapıp gönderiyorum. Senin için hayır adağını diledim. Bunu ayağının dibinde kesmek isterdim. Burada kestiriyorum. Sana yollayacağım. Hafız Dede teşekkürler. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Niyet ettim Allah Allahu Ekber.